Kanada'dan herkese merhaba. Market videoları serimizin dördüncüsünde Canadian Tire'dayız. Burası aslında hem bir yapı marketi hem de araçlara teknik servis hizmeti de veren, başta lastik değişimi olmak üzere birçok konuda destek veren bir market. Evet, şimdi başlıyoruz. Araç demişken araç aksesuarlarıyla işte gördüğünüz gibi wireless charger hem arabanızda hem ofisinizde hem evinizde kullanabileceğiniz çeşitli şarj aletleri kablosuz şekilde fiyatları gördüğünüz gibi 24 dolar, 39 dolar, 24 dolar, yine 9 dolar, markasına göre, hızlı olup olmamasına göre fiyatları değişiyor. Hemen yan tarafta yine araç için soketler bulunuyor. Şarj aletleri için yine şarj başlıkları. Onlar da 19 dolar, 24 dolar. Yine sadece şarj kafası alırsanız 9 dolar. İşte geldik. Burada yine araçlarla alakalı direksiyonlar için direksiyon simitleri yine koruyucu. Onların da fiyatları boyutuna, markasına göre değişiyor. 19 dolar, 24 dolar, 26 dolar. Dediğim gibi kaliteye, ölçüye göre değişiyor. Yine Kanada'nın olmazsa olmazı, eğer aracınız ikinci el bir araçsa ve eski bir araçsa, koltuk ısıtması yoksa bu şekilde 39 dolar vererek 69 dolara yine farklı bir versiyonu var. Aracınıza koltuk ısıtması satın alabilirsiniz. Gerçekten hayat kurtarıyor. Yine geldik araçlarda 29 dolar, 17 dolar bandında paspaslar var. Yine Michelin, Bridgestone, çeşitli markaların araç paspaslarını burada görebiliyoruz. Geldik araç sileceklerine, işte Bosch marka araç silecekleri 29 dolar civarı. Yine daha bilinmedik markalar 12 dolar. Altta yine Bosch'un farklı ölçüde 30 dolara var. Yine farklı ölçülerde 17 dolar görüyorum. 24 dolar var. Yine farklı ölçülerde daha faydalı. Onların da fiyatı 5 dolar. Yine eğer müstakil bir evde oturuyorsanız, house tipi bir evde oturuyorsanız, işte aracınızı eğer kapalı otoparkınız yoksa bu şekilde bir Garaj satın alabilirsiniz. İşte gördüğünüz gibi bu şekilde bir tente diyebilirim. 429 dolar fiyatı. Yine daha büyüğü sanırım. Onun da fiyatı 900 dolardı. Şimdi geldik mutfak robotlarına. Mutfak robotları da fiyatları 569 dolar görüyorum. 569 dolar civarında bu tarz mutfak robotları. Daha uygunları işte 124 dolar, 79 dolar. Yine içecek yapımında da kullanılan buz kıran versiyonları 179 dolar diye görüyorum. Evet, yine içecek ön planda olan bir makine 149 dolar. Daha uygun fiyatlı bir şey isterseniz 69 dolara şöyle bir şey var. 99 dolar. Bunların hepsi yine içecek yapımıyla alakalı kullanabileceğiniz aletler. 279 dolara şöyle bir set var. Yine 129 dolara görüyoruz. Ninja iyi bir marka burada. Onun da fiyatları uygun. Ninja'nın yine 129 dolara var. Daha profesyonel işte bir versiyonunu görüyorsunuz. 179 dolara. Geçiyoruz. Burada yine buz kıran yine bir makine 99. Geldik kahve makinelerine. İşte kahve makineleri profesyoneller var. Ev kullanımı için olanlar var. DeLonghi yine bildiğimiz, Türkiye'den bildiğimiz bir marka. Global bir marka. 249 dolara şöyle bir seti var. Daha profesyonel seti var. Bu sanırım full otomatik 649 dolar. Bunun da fiyatı 200 dolar. İndirime girmiş. 249 dolara yine DeLonghi'nin bir kahve makinesi var. 549 dolara yine böyle bir set var. 1000 dolara yine tam profesyonel yine bir set var. DeLonghi marka. Yine bu da Braun'unmuş. Bu sanırım filtre kahve yapma makinesi. O da 99 dolar. Geldik Nespresso makinelere, 99 dolar demiş. Nespresso'nun Türkiye'de de çok popüler olan bu makinelerini görüyoruz. 249 dolara var. Özel bir kapsül yardımıyla çalışıyor bu makineler bildiğiniz gibi. Yine bu elde taşınan versiyonu var 99 dolara. Yine 99 dolara yine burada bir farklı versiyonu var. Geldik kahve makinelerinden sonra kahvelere. İşte Starbucks kahveyi görüyorsunuz. 1 kilogram 24 dolar. Daha küçüğü 12 dolar. Nespresso için Nespresso makineleri için yine 9 dolara var. Tim Hortons'ın yine Nespresso makineleri için var. Lavazza'nın yine Nespresso makineleri için var. Bunların da fiyatı 7.99. Hemen altta yine daha büyük Starbucks Nespresso'larda 11.99. Geldik kettle'lara. Kettle'lar 54.99 gördüğünüz kettle. Yine Chef marka 39 dolarmış.
Geçiyoruz hemen yan tarafına. Yan tarafına Chef marka yine bir su ısıtıcı. Bunun da fiyatı 99 dolar. İlginç. Yani neden bir su ısıtıcı alayım? Garip bir modelmiş. Geldik yine burada evde fırınınız yoksa şöyle bir fırın var. 299 dolar. Yine geldik. Burada yine bir ice maker. 12 kilo ice yapıyor, buz yapıyormuş. O da 129 dolar. İşte 189 dolara yine bir buz yapma makinesi var. Burada bir mısır patlatma makinesi görüyorsunuz. Onun da fiyatı 119 dolar. Geldik benim için çok ilginç bir konu bu. Soda maker diyorlar. Soda yapma makinesi, gazlı içecek yapma makinesi daha doğrusu. İşte gördüğünüz Soda Stream marka manuel gazlı içecek yapma makinesi bunlar. Bu arkasına bir oksijen tüp takıyorsunuz. Gördüğünüz şişeye su dolduruyorsunuz. Bu kolu çektiğinizde doldurduğunuz su gazla doluyor ve soda haline geliyor. Ve eğer isterseniz içerisine 7 Up veya işte diğer aromalar, çeşitli aromaları ekleyebilirsiniz. Veya burada gördüğünüz Pepsi aromasını ekleyebilir ve kendi evinizde kola yapmış oluyorsunuz. Kola yapabiliyorsunuz. Yine bir Ninja'nın var. Bu full otomatik 249 dolar. Onda da yine çeşitli aromalarla daha otomatik şekilde istediğiniz aromalı gazlı içeceği evinizde yapabiliyorsunuz. Ama dediğim gibi sadece bu 129 dolarlık da oldukça işinizi görecektir. Dediğim gibi ben de almayı düşünüyorum. Aldığımda mutlaka bir videosunu size çekeceğim. İşte bu da Terra'nın elektrikli versiyonu. Onun da fiyatı 199 dolar. SodaStream'in elektrikli olan versiyonları. Şimdi buradan geçiyoruz Airfryer'lara. Türkiye'de oldukça popüler olan bir dönem, özellikle TikTok'un sayesinde. İşte gördüğünüz gibi Ninja Double demiş. 299 dolar, iki katlı bunlar. Ninja dediğim gibi burada çok popüler marka, iyi bir marka. Yine Tefal'in var burada. Tefal'inkine bakalım. Onun fiyatı neymiş? 129 dolarmış onun da fiyatı. Geldik burada yine bir fritöz. Evet, bir fritöz görüyorsunuz. O da 89 dolarmış. X-Large bir Fritöz 119 dolar. Yine 99 dolara farklı bir fritöz. Ev tipi bir ızgara 89 dolar, dumansızmış. Yine ev tipi bir ızgara, onun da fiyatı 69 dolar. O da dumansız olarak geçiyor. Tost makinelerine geliyorum. Tost makinelerinin fiyatı 99 dolar. Bu gördüğünüz tost makinesi. Buradan geçtik. Yine başka bir tost makinesini görüyoruz. Onun da fiyatı 139 dolarmış. Şöyle bir tost makinesi var. 129 dolar. Şöyle geldik ekmek kızartma makinelerine, 109 dolar diyor. Ekmek kızartma makineleri burada aslında neredeyse 9.99'dan başlıyor diyebilirim. Ben kendi evimdeki ekmek kızartma makinesini 9.99 almıştım indirimden. Toplam iki tane haznesi vardı. İki kişilik bir aile için yeterliydi. İşte burada 4 hazneli olan var. 179 dolar. Geldik buraya 59 dolara yine bir ekmek kızartma makinesi görüyoruz. Hemen yanında 89 dolar. Daha uyguna var mı bakalım. Sanırım burada en uygunu 34 dolara Chef marka bu ekmek kızartma makinesi. Evet, geldik tencere tavalara. Evet, bu onlu tencere tava 339 dolar. Yine burada bir onlu set var. Bunun fiyatı da 339'dan 239'a inmiş. Geldik yine 10 parça 219 dolara tencere tava seti. Yeni gelecek kişiler için oldukça bilgilendirici bir set tanıtımı olabilir bu. Yine onlu bir set 199 dolar. Yine bir tencere seti 280 dolar. Markaya, kaliteye göre değişiyor. Yine porselen bir set görüyorsunuz 99 dolara. Hemen yanında yine 34 parça porselen set 99 dolara. Yine 32 parça set 99 dolara. Burada 34 parça set 174 dolaraymış. Bu da yine porselen. Geldik buraya mesela daha uygun 41 dolara var. Böyle 16'lı bir 16 parça bir set. Hemen yan tarafına geldik. İşte şöyle bir set var 89 dolara. Böyle bir set var 69 dolara. İşte tavalara geldik. İşte 49 dolar, 39 dolar, 56 dolar, 29 dolar, 64 dolar. Markaya göre, kaliteye göre değişiyor. Yine şöyle bir set, büyük bir tava var ızgara için. Gördüğünüz gibi hemen hemen her çeşit bulunuyor. Evet, şimdi geldik viledalara. Bakın 54 dolara şöyle bir vileda var.
Yine Vileda'nın farklı bir modeli var yine burada 49 dolar bu da. Farklı markaların yine temizlik setleri var. Geldik elektrik süpürgelerine, Dyson'la başlıyoruz. Dyson'ın V8 modeli 499, V8 hayvanlar için olanı 600 dolar ve en son V15 modeli ise 1000 dolar. Yine bu bilindik eski modeli ise 499 dolara artı tax, bütün söylediğim rakamlar artı tax eklemeniz gerekiyor. İşte 229 dolara yine pet olanlar için bir elektrik süpürgesi. Bu tip elektrik süpürgesi bu Kanada'da oldukça yaygın. Bu burada popüler. Size farklı gelebilir ama bu şekilde bir cihaz genelde burada popüler. Yine Shark buranın bilindik markalarından bir tanesi. Evet, burada Miele var mesela, 1000 dolarmış bunun fiyatı. Sanırım sadece markasından dolayı Miele bildiğiniz gibi pahalı bir marka. Yine geldik bu dikey elektrik süpürgelerinden işte 300 dolara şöyle bir dikey elektrik süpürgesi bulunuyor. Şimdi geçtik. Evet, burada bildiğiniz gibi hava oldukça soğuk ve soğuk olduğu için sık sık camları açamıyorsunuz. Bu sebeple evinize eğer bu cihazları, bu hava temizleme cihazlarını alırsanız, özellikle de evcil hayvanınız varsa oldukça faydalı, kesinlikle tavsiye ederim. Ben de geçtiğimiz günlerde satın aldım. Bunların da fiyatı 100 dolardan 400 dolara kadar değişiyor. İşte eğer Dyson alırsanız Dyson'ların da fiyatı burada yok ama ortalama 700 ile 1000 dolar arası değişiyor. Buradaysa diğer markalar daha uygun fiyata hem de HEPA filtreli. Geldik bisikletlere. Evet, bisikletlere şöyle bir bakıyoruz. Gördüğüm kadarıyla 300 dolardan başlıyor. 400-450 dolara doğru gidiyor. İşte evinizde spor aletleri almak isterseniz yine spor aletleri, koşu aletleri. İşte gördüğünüz bu bisiklet 1299 dolarmış. Evet, biraz pahalıymış. Yine şöyle çok yer kaplamayan bir koşu bandı 549 dolar. Daha profesyonel bir şey isteyenler için 899 dolara var. Hemen onun yanında yine bir koşu bandı 999 dolar. Yine indirimli bir tane var 999 dolar. Ve burada da yine 999 dolara. Şimdi geldik bisikletlere, yine 249 dolara ve 729 dolara iki farklı spor bisikleti bulunuyor.
Şimdi yine geldik farklı bir reyona. Bildiğiniz gibi burada kar kış kıyamet ve insanlar kış sporlarına oldukça ilgili. Burada da yine kayak ayakkabıları alarak kendinize bir hobi edinebilirsiniz. Bunların da fiyatı 89, 49, 59 olarak değişiyor. Tabii mutlaka ondan önce, yani kaymadan önce mutlaka bir ders almanızı tavsiye ederim. Birçok ücretsiz ders de çeşitli derneklerin dersleri bulunuyor. Şimdi geldik yine Türkiye'de insanların çok sevdiği <laughs> matkaplara. Her evde bir tane mutlaka var. İşte 119 dolar, 129 dolar, 139 dolar, 249 dolar, 159 dolara çeşitli matkaplar veya işte bu şekilde tornavida, o elektrikli tornavidalar 84 dolara varmış setler. Yine şöyle pratik her evde olması gereken bir set derseniz 69 dolara böyle bir sette bulunuyor. Geldik işte gördüğünüz gibi bebekli aileler için, çocuklu aileler için 89 dolar, 399 dolar, 299 dolara araçlarına bebek koltukları burada zorunlu zaten. 419 dolara gördük. Şöyle bakalım. Bebek arabası 499 dolarmış. Yine 549 dolara bir bebek arabası bulunuyor. Şöyle bir mama sandalyesi var 259 dolara. Yine çocuklu aileler için. Geldik şöyle işte yine 49 dolara şöyle bir sehpa var. 239 dolara şöyle bir sehpa var. Hemen yan tarafında 69 dolara şöyle bir tabure var. Şöyle 169 dolara yine farklı bir bar taburesine benzer bir tabure. 109 dolara şöyle bir sehpa var. Gördüğünüz rakamlar size yüksek gelebilir. Bazıları yüksek de zaten. Ama dediğim gibi burada serbest piyasa ve bazı ürünler bazı yerlerde çok pahalı. Elbette bu ürünleri daha uygun fiyata farklı mağazalardan alabilirsiniz. Mesela Ikea'dan bu ürünleri daha uygun alabilirsiniz. İşte bir televizyon ünitesini görüyoruz. 62 dolarmış. Mesela bu uygun. Çok matah bir şey olmasa da işinizi görür. Yine 62 dolara şöyle bir sehpa. Evet, videomu izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olup bana destek olursanız çok sevinirim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hepinize Kanada'dan sevgiler, selamlar. Görüşmek üzere.